Bu videomuzda Kürşat isminin anlamını, karakter analizini ve gizli yönlerini keşfediyoruz. İsminiz sizi anlatıyor serimizin bu bölümünde Kürşat isminin kişilik, aşk, kariyer ve kader üzerindeki etkilerini hangi burçlarla daha iyi anlaşabileceğini inceliyoruz. Kürşat ismi hangi enerjileri taşır ve hangi isimlerle daha uyumludur? Kürşat ismi taşıyan kişiler nasıl bir karaktere sahiptir? Numeroloji ve isim analizi ile Kürşat ismini birlikte çözümlüyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve kendi isminizin analizini görmek istiyorsanız yorumlara yazın. Sevgili Kürşat, Türkçe kökenli olan isminiz Yiğit ve Alp anlamına gelmektedir. Göktürk prenslerinden birinin adıdır. İsminizin baş harfi sizi kariyerli ve başarılı yapıyor. Saygı görmeye ihtiyacınız vardır. Sıra dışı düşünceleriniz uç noktalarda yaşamanıza sebep olur. Mahremiyet ise en önem verdiğiniz konudur. Kendinize ait sırlarınız bulunur. Eğer içinizdeki potansiyeli dışarı aktaramazsanız utangaç ve içe dönük bir yapıya bürünürsünüz. Bu da sizi toplumdan memnun olmayan ve tatminsiz biri haline getirebilir. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. İşlerini ağırdan alan bir görüntü çiziyorsunuz. Tereddütlüsünüz ve karar vermekte zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Hayalperest yönleriniz ön planda bulunuyor. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Ağzınız sıkıdır ve duygularınızı karşınızdaki kişilere açmakta zorlanırsınız. Adınız başkalarının sizi telaşlı olarak gördüğü ölçüde yakın ilgi alanlarınızın ayrıntılarına odaklanma arzusu yaratıyor. Bilgisayarlar gibi mekanik veya teknik alanlara ilgi duyuyorsunuz ve bu alanlarda başarılı olabilirsiniz. İstediğiniz sistemi ve düzeni kurmak yerine kişisel olarak sizin için önemli olan bazı konularda aşırı titiz ancak başka şeylerde gevşek ve hoşgörülü davranabilirsiniz. İlgilendiğiniz her şeye büyük önem veriyorsunuz ve yaptığınız işte oldukça ayrıntılara dikkat edersiniz. Ancak tutarlı olmakta zorlanıyorsunuz. İşler çok monoton olduğunda ilginizi, ilginiz dağılabilir. Kendinizi ifade edemediğiniz yoğun dürtüsel dürtüleriniz ve hisleriniz olabilir. Bazen mantığınızın dışında ruh haliniz ve arzularınızla motive olursunuz. Stres koşulları altında daha sonra pişman olacağınız öfke veya inatla istemeden tepkiler verebilirsiniz. Yüksek tansiyon ve sinir sisteminizi etkileyen gerginliğe maruz kalabilirsiniz.
Epeyce aktif, enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlüsünüz. Azim, irade gücü, devamlılık, motivasyon, yöneticilik, liderlik, aktivite, yeni bir başlangıç, yaşama sevinci, aşk, ihtiras, dostluk, hoşgörü, sıcaklık ve sabırsızlık özellikleriniz fazla. Zaman zaman agresif olabilir, umursamazlık, kızgınlık ve alaycı tavırlar sergileyebilirsiniz. Kan basıncınız ve vücut ısınız yüksek. Oldukça neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk veriyorsunuz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Bazen durgunluk, hareketsizlik, melankoli ve üzüntülü halleriniz ümitlerinizi kaybetmenize sebep olabilir. Kaybolan özelliklerinizde ezici ve üstün olma durumları, gösteriş merakı görülebilir. Işıklı, araştırmacı, umutlu, açık görüşlü ve entelektüelsiniz. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz. İsim baş harfleri Kübra'nın K'si ile başlayan kişilerle yüzde yirmi benzer yönleriniz olduğu için onlarla bir miktar uyumlu olduğunuzu söyleyebiliriz. İsim ve soy isimleriniz içerisinde aynı harfler varsa bunlar da renkleriniz bakımından uyumlu olduğunuzu gösterir. Ayrıca doğum tarihleriniz, yükselen burçlarınız ve kan gruplarınız da uyumlu ise ruh eşini bulmuş olabilirsiniz. Koç, Aslan ve Yay burçları ateş grubu burçlar olarak tanımlanır ve aynı element olduklarından birbirlerine daha kolay karışabilir. Boğa, Başak ve Oğlak burçları toprak grubu oldukları için yine benzer özellikler taşırlar. İkizler, Terazi, Kova burçları hava grubu burçlardır ve birbirleri ile daha iyi anlaşabilirler. Hava grupları havayı fazla körüklemeden, yani yangına körükle gitmezlerse ateş grupları ile uyum sağlayabilir ve iyi arkadaş olabilirler. Balık, yengeç ve akrepler su grubu burçlardır ve birbirlerine daha uygundurlar. Suyu fazla verip çamurlaştırmadıkları sürece toprak grupları ile anlaşabilirler. Su ve toprak grubu burçlar ateşi söndürdükleri için ateş gruplarıyla sorun yaşayabilirler. İsim ve soy isimlerinizdeki harflerin renklerini öğrenerek kendinizi ve karşınızdaki kişileri daha iyi tanımak ve uyum derecenizi tespit etmek için YouTube kanalımızdaki oynatma listesinden isim baş harflerine göre benzer özellikler videolarımızı izleyebilirsiniz.
Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Merak ettiğiniz kişilerin tüm özellikleri, birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim, soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, kan grubu bilgilerini isim analizci et gmail nokta com adresinden bize yazarak YouTube kanalımızın ana sayfasındaki katıl butonuna tıklayarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Ayrıca teşekkürler butonuna basarak kanalımıza maddi destek olabilirsiniz. Aradığınız tüm isimleri ve isim verme rehberi videomuzu arama motoruna yazarak YouTube kanalımızda izleyebilirsiniz.